Sizlerle beraber abone olun yapacağız. Tabii ki de arkadaşlar yanımda Kaan var. Bugün size profiline bakın. Hep görüntü pro, pro, bugün sizlerle beraber Brawl Stars çekiyor. Oğlum bundan oynayacağız. Şey seçiyorum ben.
Arkadaşlar bu arada yan yana oynuyoruz.
Evet. Yan yana, ban yana. Saman yene, banan yene. Oğlum ne oluyor lan?
Hadi. Hadi.
Ben Cina'yım. Kanka oynasana.
Oğlum ben tabii.
Ne yapayım? Oğlum bana sataşmayın.
Hadi ya.
Arkadaşlar arkadaşlarımla olduğumdan beri neden bana abone olmuyorsunuz? O zaman e-posta yap, yaptı sandım lan.
At ultiyi. Bravo.
Oy. Aga sen beni asla öldüremezsin. Tüh. Evet aferin. Attım ultiye. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Ultim var. İşte bu. İşte bu. İşte bu.
Hadi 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 hadi.
Evet bitti. Bitti. Ben yıldız oyuncuyum. Yıldız oyuncu evet benim.
Ben de sana.
Benim.
Adam oldu ya. Ben değil.
Ayağında kanka. Tekrar oraya bassana.
Tamam. Bekle.
O Spike var bizde. Ama öbürküler öbürkülerde Bella var.
Arkadaşlar bizde Spike var. Ama ama büyük bir ihtimalle yenileceğiz.
Yenilmeyeceğiz. Benim soğanım yok. Benim soğanım yenilmezsiniz. Ne
Yani
Eh eh.
evet. Arkadaşlar benden de çekilişler ama benim YouTube'um yok. Yani YouTube'um var da hesabım yok.
Aga neden ben herkes saldırıyor?
Oy.
Ulti bum.
Ay tam atamadım ultiyi.
Olsun. Olmaz. En azından attım ya. Spike koymuş adını. Adamda Spike var, Spike koymuş. Sakın bana ateş etmeyin. Ya neden ediyorsunuz ki? Zaten kazandık. Tamam kanka sen bitir bilirsin. Pop Q, Top Q ne demek lan?
Arkadaşlar şimdi Geldi. Savaş kutusu.
Savaş kutusu açıldıysa bana ver.
Hayır. Sanki karakter çıkacak. Yeni karakter çıktı daha.
Çıkabilir.
Arkadaşlar bu arada e, e, Eymen benden az kupa.
Değil Arkadaşlar benim kırk yedi binlik hesabım var.
Bana ne? Ben kaç?
Ne yapayım?
Arkadaşlar ben kaç kupayım? beş bin.
Ne yapayım?
Ben iki bin.
Ne yapayım? Öbür hesabımı girerim ben. Ama abim aldı. Tuvalete T N T. Güzel. Leon olsaydı güzel olacaktı da öbür hesaplarımı kasmıyorum. Ya kırk yedi binlik hesap ben neden kasıyorum? elli bine yaklaşmış neredeyse. Hı hı, Jackie neden bana dalıyorsun hemen? Yavaş abi yavaş yavaş. Yavaş sakin yavaş. Bunların hepsi neden? Ne oluyor lan? Bak bu. Oo tamam iki tane attım. otuz yedi otuz bir. Tamam bir kazandım. Ultimi doldurmadan hiçbir yere gitmem. Bir de şunu öldürmeden bana biri yardım etsin. Ya neden yardım etmiyorsunuz? Ultimi doldurdum ama onu attım izleme.
Şey yapıyor. Bir de burada oturmuyor.
Öbür. Ne yapıyorsun lan?
Masaya vuruyor.
Saçma saçma baçan söyleme. Öldük zaten.
Ben ulti yaptım.
Ben de punyana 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 punyana.
Kanka annemler gelince halı sahaya gider miyiz gölge oluşturuyor.
Olur.
He?
Tekrar oynaya bas. Ya neden tekrar oynaya basmıyorsun?
Arkadaşlar e, yani birazdan videoyu kapatmak zorundayız. Tabii annemler gelene kadar. Annemler geldiğinde çıkacağız çünkü ben Eymen'den büyüğüm bu arada.
Evet ama ben on iki bin dokuz yüz doksan Al bu.
Evet, kulübün adını söyle. Kulübün adını söyle. Evet. Eymen. Kulübün adı.
Tamam. Ali, sadece A büyük Ali Selim Aralık.
Ali.
Selim.
Bekle dur.
Ali Selim. Sadece A büyük.
K. K. B. Evet. Evet Ali.
Ali Selim.
Aralık.
Aralık Selim.
Senin sen, senin kulübün mü? Belki senin mi?
Ali Selim Aralık Eymen. Sadece E büyük. Arkadaşlar özür dile, özür dile, dileriz.
Ha, bu arada arkadaşlar kulübe katılmaya, yani siz de kulübe katılın.
Şu en üstteki.
Geldim.
Tamam. Ne yapayım?
Ne yazacağım?
Savaş topu.
Tamam. Sava... Oğlum.
Kabul et. Belgin kabul etsene.
<laughs>
Eymen.
Bak silerim, bak seni kulüpten atarım. Hadi seninle söylerim. Biz kazanmadık.
Neden?
Aga biz de Efe para şey olsa bile biz bazenleri kaybettik. Çünkü
Erkek içine geçeni silmiş galiba.
kanka hareket etsene. Ne yapıyorsun kanka? Ya bak seni oyundan atacağım ha kulüpten.
Hı.
Ne yapayım dedim. Ne yapayım? Allah senin belanı.
Allah Allah Allah.
Allah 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 Allah, ne yapayım Allah. Gol attı. Şuradan atsaydım daha iyi olurdu.
Oğlum
Evet, bunu bekleyelim. Dison. Ulti neden boş atıyorum hep ben? Senin nereye gittiğini biliyorum geri kafalı. Gerek kalmıyor. Bana atsana kanka.
Hayır.
Bana at.
Eymen
Ulti attım. Sen yıldız oyuncusun. Oo, Pınar Kido. Tekrar oynaya bas.
Asla.
Aga.
Birini çağırıyorum.
Hayır. Alisem'i gele gele ben Alisem'i çağırırım aga. Bak seni kulüpten atarım. Atıyorum.
Attın evet, çok güzel attın değil mi?
Atıyorum.
Atıldın ya. Ben atıldım ya şimdi. Şimdi sen bittin Eymen. Neden?
Ne?
Şöyle Efe'yi alalım. Tamam gidelim. Evet. Evet, tamam gidelim.
Ya!
Hmm.
Görüşürüz arkadaşlar.